Maç güzel olacak ya, hissediyorum. Bu maç artık o hak ettiğimiz win'i alacağız. Kassadin. Yok ya, siz o çar önermenize gerek yok. İçinden ne geliyorsa bak, neyden keyif alıyorsan onu al Volkan. Hiç sıkıntı yok. Bak kaç oyundur mesela atıyorum şanssız oluyor, maç kaybediyorsun falan. Hiç mesela mid yüzünden gitti. Böyle bir durum var mı? Yok. Senin de hatan vardır elbette. Hepimiz hata yapıyoruz ama hani yani keyfini çıkart, anladın mı?
Kassadin mantıklı olabilir.
Oynadığın oyunu keyfini çıkart. Keyfini al zaten, keyif alınca win de geliyor.
Akın.
Canı sıkma.
Akın.
Hı.
Gene Leon'u aldı takım.
Aa! Oğlum bu Leon'a ne çektik ya?
<laughs>
Bir Seju AP gelir mi? Adamlar Seju banladı. Bu arada muhtemelen Singed çekebilirim burada artık. Çünkü biraz tryhard'a bağlamam lazım. Canım sıkıldı. Ezreal almayın ama ya.
Sen bizim Leona'nın şovu izle şimdi.
Bu maç win çünkü ben geldim. Hadi bakalım. 3 lose aldık la harbiden. Bir tane 3 tane de güvendiğim char'a oynuyordum yani. Gragas aldım. Kassadin aldım. Kyle aldım. Garen aldım. Üçünde de hiç sıkıntı yaşamam yani. Çok rahat oynarım oyunumu. Geriye yaslanırım. Dur bakalım. Neler yapacağız. Bu arada canı ne istiyorsan oyna. Kassadin falan diye ezber oynama. Mesela Ahri keyif alıyorsan Ahri, Xerath. Canı ne istiyorsa. Camille matchup biraz sıkıntılı bir matchup. Yani 1v1'de sıkıntı yaratıyor size ama doğru oynarsanız kazanılıyor. Bu matchup'ı size göstermek isterim. Tamamdır. Şöyle ben bunu atıyorum. Rünümü de dizip gidiyorum abi. Aynen bu rünlerle gireceğiz. Bu arada hareketini güncellemişler. Tebrik ediyorum 7 yıl sonra şunu güncellediğiniz için. Buradan pratik zeka alacağız. Tamamdır. Bu rünlerle girelim. Ben bir lavaboya gidip hemen geliyorum canlar. Oo, sen bizim chat'te tanıyamamışsın. Benimle şöyle bir diyalog geçmişti. Ha bu arada Camille şey mi lan? Support mu?
Yo, Seraphine support değil mi?
Jungle'a kim gidiyor? Sylas gidiyor o zaman jungle'a. Malphite miydi geliyor o zaman? Aynen Malphite mid, Sylas şey. Tamam.
Aynen.
Malphite'a bence güzel pick bu arada.
Gelsin bakalım.
Adamın her Q attığında sen de Q atacaksın. Hiçbir şekilde sana Q hasar vuramayacak.
Tamam, bu oyunu yüksek ihtimal kazandık çünkü az önceki Morgana karşıya gitmiş bu el.
Aa ciddisin. Alttan yazacağım şimdi, içinden geçeceğim senin Seraphine. Bakalım nasıl olacak. Ustalık puanına şuradan bakabilirsiniz canlar. Özlediniz mi? Özlenen Singed geldi. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar Camille matchup'ında şöyle bir durum oluyor. Camille'in tek bir mekanik yani daha doğrusu mobility yeteneği var. Düzelteyim. Mekanik ne alaka? Mobility yeteneği var. E'sini içeri doğru bastığında oradan çıkabileceği hiçbir yeteneği yok. Yani şöyle oluyor. Önceden Camille'in kalkanını aldıysanız ve adam E'yi boşa attıysa ya da sizin üzerinize attıysa hiç önemli değil. Attığında R'yi basıyorsunuz Singed'le hasar tanklamak için. Sonrasında yardırıyorsunuz üzerine, all-in yapıyorsunuz Camille'e. Bu şekilde Camille'i kesebiliyorsunuz. Ama arkadan Sylas'ın çıktığı herhangi bir senaryoda asla kesemem bunları. Çünkü birisi sürekli can yenileyen bir karakter. Sylas yani benim bayağı kontram. İkincisi 2v1 attığım char'lar genelde CC'si olmayan ya da bir tanesinin CC'si olan char'lar. Bunun ikisinde de var. Ve ikisi de tutturması kolay. Çünkü Camille mesela E attığında direkt tutturuyor. Artı Sylas onun üzerine E tekrardan atabilir. Ve ben bir CC chain yersem oradan çıkmam mümkün değil. Tanklayamam yani o hasarı. Akın kardeşim iyi yayınlar dilerim. Singed daha çok bekliyoruz. Haberin olsun demiş. Tamamdır kral. Bol bol. Diğer kanalda görürsünüz zaten. Üst erolara geçtiğimizde ben Singed ağırlıklı oynamaya başlarım. Bir iki char'ın etrafında gezer yani oynayış stilim. Hemen buradan abi eşyalarımızı alalım. Çiçek gibi oyunuma başlamamızı yapalım. Bak şimdi cincik gibi oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun win. Tamam mı?
Ben early tutacağım. Volkan late'i. Volkan trollerse ona yapacağım bir şey yok. Ben early tutarım. <laughs>
Çünkü bizim midimiz pek sağlam değil ya. Profilime incelemişsindir.
Bizim mid şey çok sağlam ayakkabı değil ha. <laughs>
<chuckles>
Ama şey olabilir bu arada. Abinin aldığı lose'lardan dolayı senin hani bizim şey MMR falan düşmüş olabilir. O yüzden saçma sapan lobi atıyor olabilir.
Evet, çünkü bayağı kazanarak başlamıştık biz bu şeye.
Hı. Sana bir hesap ayarlasak aslında daha iyi olabilir yani attığımız duo. Daha keyifli olabilir. Zümrüt bir hesap.
Olabilir.
Hadi bakalım parmaklar konuşsun. Hadi bakayım. Sonraki maç Dari gelir mi? 2 yıldır sabunum. Bir tane kanala Darius videosu atacağım. Hayatında bak. Kral. Hayatında görüp görebileceğin en iğrenç Darius oyunu atacağım. İkinci kanala. İkinci kanalı takip et. Açıklamalarda bulunması lazım. Aa, ne yaptın? Bizim kamera. Aa, bizim kasın trollüyor. Report ya. Report şunu.
Hı hı.
ADC feed mi? Niye? <laughs> Oğlum ağzınızı hayır açın ya. <laughs> Zaten 3 tane lose almışız. Lose streak gidiyoruz. Yapmayın. Senin canı iyice %50'si yok la. Ha, şeyden dolayı. Tamam.
Camille'den dolayı.
Ha öyleli.
Hı hı.
Camille bir level şeyini yapabilir miyiz bilmiyorum. Bakarız. Adam ne başladı önemli. Ama şöyle minik bir takasa girelim. Güzel, W'sunu tutturamadı. Kalkanı da şey yapmadı. Ben 3 milyon aldım bu arada. Sen kemik zırh mı aldı kanka?
Her anlaşmazlığın.
Ah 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 ya. 7 can ya. Neyse. Neyse, sıkıntı yok. Ya acaba ölür mü ölmez mi diye şüphelendim biliyor musunuz? Orada şeyi vardı adamın. Pot bastı herif. Hani Ignite artı Q'yu ölür mü ölmez mi bir canla kaçar diye gireyim E'yi atayım dedim, garanti olsun. Attım ama maalesef orada biz de öldük. Master Akın'dan önce ve Akın'dan sonra diye ikiye ayrılır. Hadi bakalım. Ben şimdi Allah korusun son zaman atıyor. Troll gelecek. Aa, geçmiş olsun kral, ağzını açtı artık bir kere. Asla iyi bir oyuncu gelmeyecek yanına. Adam 3 level oldu erkenden çünkü TP avantajı vardı ama bize minyon birikiyor. O kuleyi vurmasa var ya üf. Ama vuracaktı o. Kuleyi her türlü vururdu. Asıl olay minyonların vurmamasıydı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Potları ikisine bastım mı emin değilim. İkisine basmamış olabilirim. Yani benim de hatam olabilir yani. Erkenden basmam lazımdı potları. Takasa girdiğim gibi. Çünkü ilk takas atıyorsunuz ya, canınız o süre dolsun diye şey yapıyorsunuz kasıtlı. Burası çok sıkıntılı. Adam 4 oluyor, siz 2 oluyorsunuz. Allah'tan yemedik onu. Arabalıyı alalım, garanti olsun. E ile. Tamamdır. Her zaman arabalıyı E ile alırım arkadaşlar. Burada bir W açacağım. Lee Sin de bu site'da. Normalde her zaman ikinci kez Q açarım ama hani belki bir gank olur, bir şey olur. W tatlı olur. Çok az minyon var. Burada gank atmasın. Gelme. Çok yanlış zaman, çok yanlış zaman. Minyona bırakıp gelemem yani. Oraya bak bak bak, babamın oğlu gelsin. Oraya gelmem abi. Oldu. Burada var ya 2 level var lan. Manyak mısın sen? Erken level'da 2 level ne demek?
Burayı yedirdik. Adamın Ignite avantajı var diye biliyorum. Bana sanki Ignite atmadı. Öyle anımsıyorum.
Bir hanımefendi ellerini kirletmez.
Aa! Abi işte. Musibetin gözünü seveyim ya. Musibetin gözünü seveyim. O çok ucundan kaldı biliyor musunuz böyle? Bayağı 3 mana falan eksikti. 3 mü 5 mana öyle bir şey eksikti. Yani fena unlucky oldu orası.
İşin sırrı zeka ve çeviklikte.
Güzel. Bu kadar minyon tanklayamazsın kanka bu arada. Ne istiyorsan tankla, sen bilirsin. <laughs> Sen manyaksın çocuk ya. <laughs> Çok kötü Ignite attı. <laughs> Plate alabilirdim ama koridor ettirmem daha önemliydi. Güzel, eğlendim. Kötü base mi? Gold'umuz kötü kalacak değil mi? 20 gold. Tamam bekleriz ya, sıkıntı yok. O kadar da kötü değilmiş. Tutuştur atmadı. Attı. Yo bak şimdi attı. <laughs> Benim tutuştur döndü, adam yeni attı ya. Arabalayı her zaman E ile alırım. O sırada Nasus main olan ben her minyonu Q ile alırım. Tabii canım. Yeryüzündeki bütün minyonları Q ile alırım. Ben olsam Camille'li bu arada. Camille'de ben olacağım, o minyonlar bozardı base'imi biliyor musunuz? Minyon çok kötü kaldı. Adam bana doğru pushlamayacak. Ama minyonlar birlikte gidiyorum en azından. Ha pardon, bana doğru pushlayacak. Yanlış söyledim. Özür diliyorum. Beynim durdu bir an. Kendimi kırmızı tarafta gibi hissettim niyeyse. Vurmayacağım minyonlara. Kaçırabildiği kadar minyon kaçırsın diye. Kasadan vurduruyor abi midde. <laughs>
Jungle Diff.
Allah aşkına.
<laughs>
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Ya ikinci hit yemedi.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Minyonlara da aldım arkadaşlar. Orada dikkat etseniz Camille'in üzerine değil minyonların üzerine yürüdüm. Minyonlar ölsün de altı olayım diye. Minik Singed trickleri. Oyun bilgisi falan filan. Cart curt işte ondan. Nasıl fark ediyor ama Singed değil mi? Ya bak karakter, abi bak birçok karakter oynuyorum ben. Garen'de oynuyorum. Bak Voli'de oynuyorum. Seju'da oynuyorum. Hiçbiri de şu char gibi de değil abi. Bu char başka. Bu char benim uzmanlık alanım. <laughs> Ne vuracağını, ne yiyeceğimi o kadar iyi biliyorum ki bu char'da. Neredeyse asla bana koridor kaybettiremiyorlar.
Ya oyun ya
Singed kalın gelmiş olabilir. Allah'ım beni görmüyorsun değil mi? Ya kanka ya. Neyse Erik var. Ormancıma kurt için yardımcı oldum diyebilir miyiz? Bu arada brom safe tur sadece. Minyon kes. Kasetle oynuyorsun zaten. Ben bu öyle tutarım şu an, güçlüyüm. Bilgin olsun. Tek yapman gereken dikkatli oynamak şu an. Şuraya alayım şu kurdu da.
E'sini kullandı.
Eylemlerinin neticelerinden kaçamazsın.
Bu Leon'a da gerçekten Allah belalarını verir umarım en kısa vakitte.
Sabır herhangi bir erdem.
Aa, ay, aa, nasıl ya? Last bekletmeyi. GG mi? Adamlar direkt GG demeye başladı. Ben çok güçlüyüm bu arada. Bırak şey, oyun çok winnable ha bu arada arkadaşlar. Ben güçlüyüm. Sakin. Win. Ben W win yazarken W attım. Tamam. Derin olarak safe'iz ama. Kanka ona ben ne yapayım yani şimdi? Ben mi ezildim? Allah Allah. Tamamdır. Motivasyon konuşmamızı yaptık abi. Volkan biraz sana bakıyor şu an. 2-0 şu anda bu durumunda geri dönüşün yaptığın anda maç win.
Ama 2 level diff yedim ya.
2 level değil, 1 level. Ben gördüm orada. Bir belki hani max 1.5'tur öyle söyleyeyim. O da Ignite'le oynuyorsun, biraz olur öyle şeyler yani. O kadar da olsun.
Yüzüne güler.
Bak Camille iyi oynamıyor. Öyle düşün. Ben şu anda burada 2v1 atarım Sylas gelse. Ama takım durmuyor. AP Malphite her yere gidip kill alıyor. Doğru mudur? Top'a geç diyeceğim ama Camille'in karşısına geçmen senin için çok daha riskli. Hani geç, ben mid'e geçeyim. Benim için hiç sıkıntı yok ama Camille seni bozar diye düşünüyorum. Yine sen fikrini söyle istiyorsan.
Arttırır.
Gördüğünüz gibi E'yi kaçırdığı anda ki Camille şu an hiç güzel oynamıyor.
Mühim görgü kuralı sabırdır.
Direkt ölüyor arkadaşlar. Çünkü girdim çıkabileceği herhangi bir yeteneği yok. Buradan bir plate daha söküp wave pushlayacağız. Camille oyundan bitti. Yani şu an Camille oyunu bitti. Takım eğer bir şeyler yaparsa... Ah! Sana niye... Draven'a niye salmadın be oğlum onu Lee Sin? Harbiden sal kanka ya. 3-0'sın, ne yapacaksın Lee Sin'de 3-0? Neyse. Beni kapatıyorlar mı şu an? Q'yu dodge'ladım ama. Bro! Lan bro!
Hiçbir şeyi değiştirmez.
Shutdown kime gitti? Malphite'e bir de shutdown verdik. Aa, bu tatsız oldu biraz. Ben TP'sini düşünmedim. Unuttum TP'si olduğunu. Camille'e verseydim keşke kill'i. Ben buradan çıkınca şuradan biri Sylas'ın geleceğini düşündüm. Buradan genişten alayım. Zaten adamlar botta bana gelmezler diye düşündüm. Herif base'dir gelmiş. Olur öyle şeyler arkadaşlar. Sıkıntı yok. Takım şu an geri yani kötü durumda olduğu için böyle şeyler olur. Asist alayım kanka. Tamam.
Efendi ellerini kirletmez.
Keseceğiz. Al kanka. TP'si yok. Taptan kuleyi aldım. First kuleyi biz mi aldık? Güzel. Botu kulesi korusunlar ya. Botu kulesi keşke korusalardı. Kurtlar. 3 tane kurdum var. Hemen burayı hızlıca almam lazım. Adamlar first kuleyi vermem gerekiyor.
Ucu ucuna aldım galiba. Tamam. O golü da vermedik rakibimize. Ben şu an bütün goldları üzerine topladım arkadaşlar. Şu bitsin. GG direkt oyun. Her şeylerini bana atmak zorundalar. Bana atarlarsa takımım bir şeyler yapar. Lee Sin de iyi durumda. Fena durumda değil. Brom arkanda kule var. İstiyorsan top lane'e geç. Camille'le karşılıklı oynayın. Nasıl fikir? Ben oyunun ortasında durayım. Volkan.
Kanka nereye gidersem gideyim. Tam arkamda kule var da lane tek bu sefer de. Yani Sylas gelip her türlü kesecek kanka. Yani şu Malphite gibi bir hero'ya nasıl Lee Sin'le 6 level olana kadar gank atmazsın ki?
Sıkıntı yok, canı sıkma. Ben şu an bak fazlasıyla kuvvetliyim. Yani gerçekten maçı taşıyabiliriz.
Sonra diyor ki safe kal ölmeseydin.
Bak top'ı ittiriyor şu an Camille. İstiyorsan geç top'a.
Böyle bir cevap var mı ya?
Geç top'a istiyorsan.
Yediğim hasara bak ya.
Sıkıntı değil, canı sıkma. Hiç canı sıkma, şu an maçı taşıyacağım ben, tamam mı? Hiç canı sıkma. Sadece bana bırak işi. Yine hareketi için. Kanka bir slow bir şey ver adama. Güzel. Mükemmel. Şu an takım fena vurduruyor ama işte bak durmuyor mesela. Şu an Draven durmuyor. Draven durmadığı için maç yine lose olacak. Abi niye böyle lobiler? Aa, çok garip lobiler geliyor gerçekten. Yok, benimle ilgili sıkıntı yok ya.
Camille'den dive yiyorum şu an.
Şöyle bir ufak destek lazım. Tamam. Late game'de bu adamların kimi var ha bakıyorum. Camille var sıkıntılı. Sen bu saygısızlığı yapacak adam mısın lan bana?
Şimdi sen parla.
Oha! Bu kadar fazla. Atı da buraya bak gerizekalının. Gördün mü? Nasıl winnable oluyor maçlar. Saygısızlığı gördünüz mü Tristan'ın? Kanka var daha önemli şu anda ya o redden gerçekten. Çok garip bir oyun. Çok garip bir oyun. Ben buradan Jak'Sho'ya direkt giderim. Şunu da satarım. Negatron çekerim. Çiçek gibi olur. Ne bak Jak'Sho bitti gibi win bu arada maç. Direkt win. Ondan sonra Vadi Yaran giderim. Gerçi Vadi Yaran'lık bir maç benzemiyor. Çok tanklayacağım yani hasar genel olarak. Zhonya daha iyi olabilir buraya. Çünkü çok hasar var arkadaşlar rakipte. Genelde tank olmadığı zaman Vadi Yaran almamalısınız yani bu tarz karakterlere. Singed dahil buna. Fena şaka gibiler ya. Lobi fena kötü yani. Geldim geldim geldim. Ulti açayım şöyle bir. Tamam. Güzel. CC şeyini yedim ben. Tanklıyorum hala. Hala tanklıyorum. Ignite arkaya at şunu. Şöyle ölsün. Tamam. Yine ben CC yiyorum. Bütün CC'de bana atıyorlar. Her şey bana atılıyor şu an. Artık bir şey yapın be takım be. Harbi bir şey yapın be artık. Beyniniz mi yok ya? Zar zor aldım taşı sırtıma abi. Böyle şey yani kamyonetler var ya böyle. Eski tip ne deniyor ona lan? Uzun hani böyle. Onları aldım. Koşuyorum yani. Çık çık oradan. Kanka orayı savaşmak istediğini bilir misiniz?
Değilim kanka.
Haha, şimdi başın belada.
Sadece geçiyorum.
Yine fight atılıyor. Yine fight atılıyor. Tristana bota dönecek. Çıkın oradan. TP de geldi. Malphite'tan. Yok yani takım şu an savaşmakta ısrarcı.
Ben flash attığım halde Malphite ultisini nasıl yiyebiliyorum ya?
Kazanırız mazanız maazallah.
Fitile dikkat. Ha!
What was that? Adama W tutturamadım lan. Volkan şu anda AFK kal. Bak samimi söylüyorum. Şu an AFK kal. Sadece Firmino kes. Hiç kimse gözükmüyor. Birine karşı gelince AFK direkt bot yani base at. Bak maçı direkt winleyeceğim. Şu an savaştığınız için kazanamıyorum. Çünkü benim hani adamların savaştığı yerde olmam gerekiyor. Senin olmaman gerekiyor. Ben itiyorum koridorları, sen itmiyorsun. Şu an sadece yan koridorlara git, mid'e git. Nere boşsa. Git bir yere sadece koridor it. Ve ben savaşayım. Savaşma. Kanka ama sen savaşmasan keşke, çok güzel olacak her şey.
Şimdi sen parla.
Sana geldi kill bu arada. Kendi elleriyle. Burası tehlikeli.
Ama gelmedi işte.
Yok. Ultim yok ki. Burada çok zorlanacağım. Bak yediğin hasara bak, görüyor musun ultisiz? Ah, çok zor ama ya. Bak gerçekten çok zor. Bak. Kanka ben başlatayım mı? Savaşı. Lütfen. Bırakın ben başlatayım. Win alalım. Lütfen. Yalvarıyorum. Lütfen girme. Girme. Abi girme. Bak girme. Okeydik değil. Girme. Ultim yok. Takip edemem. Girme. Allah Allah. Abi adam diyor ki yok kanka benim 25 puan ihtiyacım yok. Benim 30 dakika değerli benim vaktim diyor ya. Savaş kanka savaş. Gel hadi gel savaşalım. Savaşalım, sen de öl ben de öl. Hep rahatlayalım ya gel. Gel.
Benim tarafım ve yanlış.
Hadi.
Beklemek kazanç artıyor.
Bırak Sylas öldü o. Al şunu. Tristan oynayacak. Abi şu Tristan oyun kazanacak. Teşekkür ederim orada Tristan ulti için.
Musun bu sesi? İkimiz bu işi burada bitireceğiz.
Bu kadar ya. Bu kadar abi. Bu kadar yani. Yan yana bir gelelim savaş, ondan sonra ne yapıyorsan ya. Güzel oynadık biz de diyor. Aynen kanka sen güzel oynadın. Leon'a Q attım güzel oynayarak. Savaşamayız hayır. Baron çok tehlikeli, çık oradan.
Ben çıkarım. TP geldi buraya.
Savaşmamız lazım. Tamam. Çık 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 çık. Burada çık burada çık. Sat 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 sat. Sat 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 sat. Sat.
Evet, geldi.
Yok bir şey kazandık ya. Hemen kaybetmemiz lazım. Olmaz. Hayır. Hayır be bro. Vereceğim tabii. Bizim alacağımız baronu verdik az önce.
Ejder'e bakalım.
İnhibitör al çık geri bu kadar. Reset al.
Başlayalım hadi.
Bak almayacağız mı ejderi? Ejder alacak mıyız?
Alakası var mı?
Beyler. Savaşacağız. Tamam gel abi savaşalım. Madem onu istiyorlar geldim.
Tamam çıkın. Zorlama. Negaton mu çeksem üzerine 900 gold varken ya da şunu mu alsam? Sanki bu daha okey ya.
Negatron olabilir.
Jak'Sho var zaten çünkü Negaton'a gerek yok.
Tamamdır.
Aa. Aa anladı. Leon anladı arkadaşlar. Leon anladı.
<laughs>
Bak Allah'ın işine orada kalmış.
Bak sen Allah'ın işine.
Doyan var mı? Keşke minyonları atsaydım. Of, kasanın 3'te 3 attı. Çok güzel oldu. Ben buradan ne alayım ki? Vadi Yaran almam mantıksız. Warmog mu alayım? Ne alayım artık yani? Şunu alabilirim. Ekstra hareketsiz olur. Yani hiç full build olma gibi durumumuz olmuyor geldi Singed'le. Çünkü bitiyor bir yerde piliniz. Kaç oldun bro sen? 15 level'sın. Bu arada yanlış build kasmışsın brom ya kasetine.
16 olmak üzereyim ben.
Habaset kasman lazımdı. Artık habaset build kasılıyor.
Var zaten şu an.
He?
Var Habaset üstünde.
Yok 3 tane mana eşyası almışsın gerçi bilmiyorum. Faker mı alıyordu bunu? 16 olacağım şurayı alırsam. Tamam. Brom çok derindesin, Camille orada. Bu arada gel. Buraya 5'e 5'le kazanacağız. Split'te falan değil direkt gireceğim.
Bekle ben bir 16 olayım öyle girelim mi Akın?
Ghost'um 10 saniye, ben bu arada fırsat bulsam girerim bro. Bekleyemem.
%90 deneyim. Bir wave alırsam 16'yım. Bence bir wave bekleyebiliriz.
Tamam. Oraya bir yavaştan ittir. Ben pozisyon bulursam girerim ama. Nereden giriyor Lee Sin'le şey?
Camille'e yakalandılar.
Öyle bir giriş mi var? Tamam. Bunu skin dodge'ladık. Geldim. Geldim. Draven'dayım. Tamam kazandık. Değil mi? Kazandık değil mi?
Kazandık.
Aa Draven attım ama neyse. Sıkıntı yok. Minyon yok. Buradan şey geliyor. Minyon yok. Süper minyon var ileride. Şunu alalım çıkalım.
Aa.
Yakalamasak. Öldün mü? Okey. Okey. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Flash'ın gerek yoktu ya. Ya flash atmamışsın pardon. Kim o flash atan?
Yok flash atmadı ay.
İşi var. İlgilenir misin?
Leona flash atmış. Leona niye flash attı şu an burada? Ben flash gördüm ve bizim çocuk attı zannettim. Kasetin attı zannettim yani.
Yok yok ya. Akın şuradan Q aç uçsana.
Yine baron kaybettik.
20 saniyeye geliyorum ama. Yardo süper minyon nasıl kaçırdık ya? Maç biterdi resmen.
Şundan can alayım bari, canı full gezeyim. Kazanabilir miyim ben bir şey daha? Senin doğmana çok mu var?
10 saniye.
3 v 5 çık. Riskli.
Fazla sanki.
Riskli. Girme.
Tamam sadece korkutmayı falan denesinler.
Bu ne yapıyor? Ultimi açtım.
Kaç saniye doluyor ultin? 100 saniye. Bir tık fazla. Ejder'e gidecekler.
Ben Baron'u sonra görüş alıyorum ya. Adamlar midden push'unu alıyor galiba. Ejder aslında bırak, boşver. Tamam, ejderi sat. Ben bir tane minyon alabilir miyim? Sadece bir tane. Şunun için. Ah, alamadım. Alamadım. Şunu arabaya alsam yeter.
TP geldi.
Deme. Sylas bana geçiyor. Geçitmiyorum. Üstümdeler benim. 3 kişi tutuyorum şu an. Bendeler. Tamam, süper.
Buraya aldım. Devam devam devam.
Ben Camille'le uğraşıyorum arkada. Geldim. Burayı kestik. Tamam, süpersin ya.
Attım Zhonya'yı.
Camille nerede? Bitti mi? Ay, kasetini scale ettik. Ay, artık bana gerek kalmadı, çok mutluyum. Ben demiştim early'yi ben tutarım, Volkan gerisini hallederse halleder diye. Halletti.
Malphite'la Camille mi canlı? Canım çok az benim.
Tamam, sen biraz dikkatli oyna. Adamlar bait'le falan.
Biraz geride duracağım.
Tamam, ben bu kadar tanklayabilirim. Draven gelir gerisi. Buralara. Tamam, Malphite ignore'la. Ignore'layamıyor muyuz?
Aa, şuraya döndü. Akın vur. <laughs>
5 saniye. Gel bakalım, süper minyonları seninle bir oynayalım. Ama damage'ım yetmeyecek. Ignite bırakamadım. Sıkıntı yok. Yapabileceğim bir şey yoktu ona bu arada ya. Çok fed artık adam da yani.
Tamam. Backdoor geldi.
Yok yok, gerek yok. Hiç bekliyor gerek yok. Direkt fight'la kazanıyoruz zaten. Lan ne rekabetli maç lan böyle. He?
Keloğlan bayağı uzun sürdü ama
Yorulduk mu chat izlerken? İzlerken yorulduk mu? Ghost'um döndü bu arada. Yani Ghost'un olduğu fight kaybettiğim oyun yok benim. <laughs> Böyle birinin önden gidip ölmesi lazım koşup. Şu an ben ölü değilim ya. Bir tek ben ölüyüm. Çok korkuyorum şu an satacaklar diye. Biraz gerideyim. Temkinli oynayın lütfen. Brom, şeye fokuslansana. Tristana'ya.
Tris tek yer şu an zaten ya.
Yani ama şey Trist teker de yani şey Seraphine de olabilir. Bak ikisinden biri. İkisinden biri olsun. Hani koruyan biri olmasın yani Tristana'yı. Şu an taşırsa Tristana taşıyacak gibi duruyor. Ben gelen var mı? Aha. Tamam. Bastım Ghost'u. Ignite. Attım Seraphine arkaya. Tristana'dayım. Hadi, tamam gel gel. Buraya buraya. Gel kovalama kovalama gel.
Bir saniye.
Gel gel burayı kazan.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam, süpersin. Bitti. GG. Öyle adamın zırhı var üstümde.
Yakında senin için her şey son bulacak.
GG Jungle Diff dedi adam. Oh. Ah. Ah. Arkadaşlar nefesi tükendi galiba. <laughs> Bu challenge'ı da başarılı atlattığımız için sanki bir oyunu bak sanki 5 oyun oynadım biliyor musunuz? Sanki 5 tane oyun oynadım. Hani onun ağırlığı var şu an zihnimde yani bu oyunla. Sakin kal.
Ah. Zar zor Zümrüt 1'e çıkarttım kendimi. Damage'e bak. Leonas şey dedi ya, ben bok gibi oynuyorum bu oyunda. Ya.
Ay.
Vallahi bravo Leon. <laughs>
Bak ne yazdı ya, Akın taşıdı. Eline sağlık Akıncım.
Ya senin de sağlık brom. Sen dedin ki bak sen late tutacaktım, ben early. Ben yapacağımı yaptım. Gerisi sendeydi. Sen de yapman gerekeni yaptın, bitti. Mal gibi oynuyorum ya aynen. <laughs> Arkasındaki tüpü yetme. Aynen tüpümle ben tüplü kamyonla gidiyordum abi. Takımı taşıdık. <laughs> Ulan bir honor gelmedi, yazıklar olsun bu arada. Ay çok güzel maçtı. Keyif aldım.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.